Türk savunma sanayisinde iki bin yirmi altı yılı neden bu kadar önemli? Gelin TUSAŞ'ın o iddialı yol haritasına şöyle bir hızlıca bakalım. Şimdi olayın özü şu, TUSAŞ Genel Müdürü diyor ki iki bin yirmi altı tam bir şahlanış yılı olacak. Yani Türkiye artık sadece teknoloji tasarlayan bir ülke olmaktan çıkıyor, seri üretime geçen dev bir oyuncuya dönüşüyor. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Birincisi ve en heyecanlısı Kaan gökyüzüyle buluşuyor. Biliyorsunuz bu bizim beşinci nesil savaş uçağımız. Hani şu radarlara pek yakalanmayan en son teknoloji. İşte onun prototipi iki bin yirmi altıda uçacak. İlk teslimatlar Amerikan motorlarıyla yapılacak ama asıl büyük hedef ne biliyor musunuz? iki bin otuz ikide tamamen yerli bir kalple uçması. İkincisi, Hürjet ve Anka üçte seri üretim başlıyor. Yani iş sadece tek bir süper projeyle bitmiyor. Jet eğitim uçağımız Hürjet için ayda üç tane üretme hedefi var. Bir de tabii Anka üç var. O görünmez insansız savaş uçağı. Onda da artık seri üretime başlanmış. Bu de demek oluyor ki Türkiye tasarladığını çok hızlı sahaya sürebilen bir güce ulaşıyor. Ve son olarak helikopterler. Genel maksat helikopterimiz Gökbey'den iki bin yirmi altıda on ila on iki adet teslim edilecek. Hatta iki bin yirmi sekizde de kendi yerli motorumuz kavuşması planlanıyor. Bir de daha büyük bir model var, T dokuz yüz yirmi beş, o da bu yıl ilk uçuşunu yapıyor. Yani o tarafta da işler tam gaz devam ediyor. Kısacası iki bin yirmi altı, Türkiye'nin havacılıkta sadece büyük hayaller kurduğunu değil, bu hayalleri seri üretim bantlarından gökyüzüne taşıyabildiğini kanıtladığı bir dönüm noktası olacak.
Herkese merhaba. Bugün önümüzdeki kaynaklar e, aslında sadece bir dizi proje takviminden ibaret değil.
Kesinlikle değil.
Bu daha çok Türk havacılık sanayisinin hani tabiri caizse bir ergenlikten çıkış hikayesi. Yıllarca hep şeyi duyduk, prototip yapıldı, ilk uçuşunu gerçekleştirdi haberlerini okuduk.
Evet, evet, vitrin ürünlerini gördük hep.
Aynen ama şimdi elimizdeki metne TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu'nun açıklamalarına şöyle bir bakınca artık üretim bandını kurduk, ayda şu kadar teslim ediyoruz aşamasına geçişin ayak seslerini duyuyoruz sanki.
Hı hı.
Gelin bu hikayenin ana kahramanlarına ve iki bin yirmi altının neden bir şahlanış yılı olarak kodlandığına birlikte bakalım.
Çok doğru bir benzetme bu, ergenlikten çıkış hikayesi. Çünkü bu açıklamalar şunu gösteriyor. Türkiye artık sadece iyi fikirleri olan, başarılı prototipler üreten bir ülke değil.
İle, tedarik zinciriyle, satış sonrası desteğiyle e, dev bir endüstriyel oyuncu olma iddiasını masaya koyuyor. Ve takvimlere bakınca bu iddianın ne kadar cüretkar, ne kadar iddialı olduğunu da anlıyoruz. Artık vitrine değil, üretim hattına odaklanılan bir dönemdeyiz.
O zaman bu iddianın en merkezindeki projeyle yani Milli Muharip Uçak Kaan'la başlayalım. Stratejik önemi zaten malum ama takvimde son durum ne? Ne zaman göreceğiz bu uçağı gökyüzünde?
Şöyle, kaynağa göre ilk prototipin uçuşu için hedef Haziran iki bin yirmi altıya kadar. Ama daha da önemlisi, bu yıl içinde iki prototipin daha yer testlerine başlaması planlanıyor.
Yani aynı anda üç farklı prototip üzerinde mi çalışılacak?
Aynen öyle. Bu devasa bir operasyon demek. Biri uçuşa hazırlanırken diğer ikisi yerde farklı sistem testlerinden geçiyor olacak. Müthiş bir mühendislik koordinasyonu gerektirir bu.
Bir dakika, benim aklımda Nisan sonu gibi bir tarih kalmış sanki önceki açıklamalardan. Bu birkaç aylık revizyon bu ölçekte bir proje için normal bir rötuş mudur yoksa altta yatan bir teknik zorluğa mı işaret ediyor?
Yok, bu gayet normal. Hatta bu kadar karmaşık bir sistemde, yani binlerce alt yüklenicinin çalıştığı bir projede sadece birkaç aylık bir revizyon, projenin ne kadar sağlıklı ilerlediğinin bir göstergesi bile sayılabilir.
Anladım.
Asıl odaklanmamız gereken iki bin yirmi dokuzda hava kuvvetlerine ilk teslimatların başlaması hedefi. Gözlerini o tarihe dikmiş durumdalar ve yakında yirmi uçaklık ilk resmi siparişin gelmesi bekleniyor.
Peki motor konusu? O hep tartışılan konu.
Motor konusu da artık netleşmiş durumda. İlk blok on ve yirmi uçakları, yani ilk seri üretim partileri F yüz on motorlarıyla üretilecek. Tamamen yerli motorun entegrasyonu ise iki bin otuz ikiyi bulacak. Bu da gayet mantıklı bir yol haritası.
Anladım. Yani Kaan geleceği şekillendiriyor ama bir de bugünün gerçekleri var. Şu anda üretim bantlarını dolduran projeler.
Evet.
Kaan geleceği temsil ediyorsa sanırım bugünü de Hürjet temsil ediyor. Orada seri üretim gerçekten başladı mı? Yani bu ifade ne kadar somut?
Evet. Hürjet için seri üretime girdik ifadesi net bir şekilde kullanılıyor. Bu çok önemli. Bu sadece bir uçağın daha üretilmesi demek değil.
Yani bir tane daha prototip yapmak gibi değil.
Hiç değil. Ayda iki, ardından üç uçaklık bir üretim temposuna ulaşma hedefi var. Bu, TUSAŞ'ın lojistik ve tedarik zinciri yönetiminde bir çağ atladığını gösteriyor. Artık sadece butik bir mühendislik firması değil, hani Airbus veya Boeing gibi devlerin küçük ölçekli bir modelini kurmaya çalıştıklarını anlıyoruz. Asıl devrim burada yaşanıyor.
Peki Anka üç tarafında durum ne? Yani o bildiğimiz pervaneli Ankaların çok daha gelişmiş, jet motorlu ve radara yakalanmayan hayalet versiyonunda. Orada da seri üretimden bahsediliyor. Bu nasıl mümkün oldu bu kadar hızlı?
Orada da çok kritik bir eşik aşıldı. Kritik tasarım aşaması tamamlandı ve tasarım donduruldu deniyor.
Tasarım donduruldu ne demek tam olarak?
Bunun anlamı şu, mühendisler uçağın nasıl olması gerektiği konusundaki tüm büyük kararları vermiş ve planlar üzerinde artık büyük oynamalar yapılmayacak. Yani bu plan neyse o üretilecek denmiş durumda. Seri üretim emri de tam bu noktada geliyor.
Anladım, artık çizim masası bitti, fabrika başlıyor.
Aynen öyle. Söylenen o ki, bu yıl içinde hava kuvvetlerinden gelecek ellinin üzerindeki bir sipariş, Anka üçün de Hürjet gibi önünü açacak.
Yani artık sadece yaptık uçuyor değil, yapıyoruz ve teslim ediyoruz aşamasına geçilmiş durumda. Bu sadece jetler ve İHA'lar için de geçerli değil sanırım. Helikopter kanadında da ciddi bir hareketlilik var.
Hem de nasıl?
Mesela Gökbey'den bu sene on on iki adet teslimat yapılacak jandarmaya, diğer kurumlara ama asıl çarpıcı olan toplam hedef. beş yüz adet civarında bir satış planlanıyor.
Bir saniye, beş yüz adet mi? Bu inanılmaz bir rakam. Yani sadece Türkiye'nin ihtiyacını karşılamak değil, Gökbey'i kendi sınıfında küresel bir oyuncu yapmaktan bahsediyoruz. Piyasada Sikorsky, Airbus, Bell gibi devler varken bu hedef sizce de fazla iyimser değil mi?
İddialı olduğu kesin ama imkansız değil. Bu hedefin arkasında bu devlerin ürünlerine alternatif arayan, daha maliyet etkin çözümler isteyen geniş bir pazar var. Ayrıca en kritik detay şu: iki bin yirmi sekizde yerli T S bin dört yüz motorunun entegre edilmesiyle proje tamamen millileşecek.
Hmm, motor bağımlılığı bitiyor.
Bu hem maliyet avantajı hem de stratejik bağımsızlık demek. Yani bir ülkeye satarken üçüncü bir ülkeden izin almak zorunda kalmayacaksınız. İşte bu oyunu değiştirir.
Anladım.
Aynı üretim felsefesiyle bu sene ilk uçuşunu yapacak olan T dokuz yüz yirmi beş genel maksat helikopterinin de, yani daha büyük olanın, iki bin yirmi sekizde ilk teslimatlarının yapılması hedefleniyor.
Peki tüm bu projeleri Kaan'ı, Hürjet'i, Anka üçü, Gökbey'i yan yana koyduğumuzda ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Bu şahlanış yılı ne ifade ediyor?
Ortaya çıkan tablo şu: iki bin yirmi altı, TUSAŞ için birden fazla platformda savaş uçağı, jet eğitim uçağı, hayalet iha, genel maksat helikopteri, prototip ve Ar-Ge aşamasından seri üretim ve teslimat aşamasına geçişin somutlaştığı kritik bir kavşak noktası.
Bir dönüm noktası yani.
Kesinlikle bir dönüm noktası. Bu sadece askeri bir kapasite artışı değil, bu Türkiye'nin tüm havacılık ekosisteminin olgunlaştığını, artık küresel pazarda daha iddialı ve güvenilir bir oyuncu haline geldiğini gösteriyor. Özellikle yerli motor entegrasyon takvimleri bu stratejik bağımsızlık hedefinin altını kalın bir çizgiyle çiziyor.
Ve size son bir düşünce. TUSAŞ Genel Müdürü Saha iki bin yirmi altı fuarında en az iki alanda sürprizler ve yeni platformlar olacağını söyledi.
Evet, bu çok ilginç bir nottu.
Mevcut projelerdeki bu inanılmaz ivme ve üretim kapasitesine geçiş göz önüne alındığında bu yeni platformlar sizce ne olabilir? Belki de hiç beklenmedik bir teknoloji veya farklı bir sınıfta, mesela bir hmm, ağır nakliye uçağı ya da tamamen otonom sistemler gibi farklı bir hava aracı. Sanırım bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.